Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Estetik görünüşüyle bir anda sizi büyüleyen bir çiçek olan şakayık, bahar aylarında açan iri katmerli bir çiçektir. Pembe, beyaz, kırmızı ve hatta sarı tonlarında çiçek açar. Mayıs ve Haziran aylarında tam bir görsel şölene dönüşür. Güneşi ve aydınlığı sever ama kavurucu sıcaklardan da hoşlanmaz. Yani kendi güzelliğini bilen nazlı bir çiçektir. Günde en az beş altı saat doğrudan güneş ışığı alabileceği yer ve öğleden sonra da biraz gölgede kalan bir konum onun için en ideal yerdir. Saksıda bakıyorsanız balkon ya da pencere önü iyi bir tercih olacaktır. Humus açısından zengin toprakları sever. Aşırı killi ya da su tutan topraklar köklerinin çürümesine sebep olur. Saksıya ekilecekse saksının mutlaka drenaj delikleri olmalıdır. Şakayıklar düzenli ve dengeli sulanmayı sever. Özellikle büyüme ve çiçeklenme döneminde toprak hafif nemli kalmalıdır. Kışın ise sulama ciddi şekilde azaltılmalıdır. Çünkü çiçek dinlenme moduna geçer. İlkbaharda çiçeklenme öncesi dengeli bir çiçekli bitki gübresiyle beslenmelidir. Fosfor oranı yüksek gübreler daha bol ve uzun süreli çiçeklenmeyi destekler. Çiçekleri solduktan sonra düzenli olarak budanmalıdır. Bu bitkinin enerjisini sağlıklı yapraklara yönlendirmesini sağlar. Kışa geçerken, yani Kasım gibi bitkiyi tamamen kesip yalnızca beş on santim kadar sap bırakmak sağlıklı bir kış uykusu için en doğrusudur. Şakayık kışın yapraklarını döker ve uykuya geçer. Bu dönem onun için oldukça kritiktir. Toprağı çok ıslak tutmamaya dikkat edin ve soğuktan korumak için üzerine biraz kuru yaprak serpebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.